Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Resul. Bugünkü videomuz kuşla alakalı olacak. Kuşumuz gördüğünüz üzere geldi. Birkaç gündür bende. Birkaç gündür kastettiğim bir hafta olmadı da. Eğitimlerine başladım. El eğitimini verdim. Ele geliyor. Uçup bana geri dönüyor. Isırma huyu yok. Yani bu az önce gördüğünüz ısırmak değil. Bunlar ısırma değil. Bunlar sadece elden yem verdiğim için alıştı. Gelelim balık konusuna. Balıkların hepsi gitti. Hiç balık yok. Bir beta var. O da burada. Yeşil suda. Hastaydı dedim belki yeşil su iyi gelir. O kadar. Bu arada size şöyle şimdi birazdan yine göstereceğim ama ceviz bayağı büyüdü. Konumuz kuş. Muhabbet kuşu. Gördüğünüz üzere kafesi bende vardı. Kuşa akvaryumu verdim. Sattım öncelikle. Sonra kuş geldi. Yemi falan her şey bedavaya geldi. Bir kuruş masraf olmadı. Akvaryum karşılığı, balıklar karşılığı, kuş, yem. Kafesi zaten bende vardı, o kadar işte. Kuşumun ırkı Çek, Çekoslovakya mı öyle bir şeymiş. Facebook gruplarda üreticilerden aldım. Yani pet shop kuşu değil, yavru kuş. Ben aldığımda 45 günlüktü. Ortalama şimdi 50 günlük filandır. Nisan başı doğumlu. Ufak bir kuş, daha yavru. Şimdi kuşumuzu çıkartacağız. Şu örtüyü bakayım tekerle açabilecek miyim? Bir saniye, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kuşumuzu çıkartacağız. Öncelikle kafesimizde ne var? Bir suluğumuz var. İki günde bir en kötü ihtimalle değiştiriyorum suyunu. Normalde günde bir değiştiriyorum. Yemliğimiz var. Akıllı yemlik alacağım. Bu idarelik olsun diye aldım. Burada mamalık kaplarımız var. Burada taşı var. Bir tane bende böyle bağlamalı taş vardı. O parçalandı. Parçalanınca böyle koydum. Arada bir yiyor ondan da. Bu oyuncağı kendim yaptım. Çok seviyor. Bayağı oynuyor bu oyuncakla. Bu şekilde gaga taşımız falan var. Tüneklerimiz var. Şimdi kafesimizi hemen açalım. Ben size şöyle uzaktan göstereyim. Şöyle, evet, tamam. Evet, şimdi kuşumuzu alalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar çok çabuk eğitildi. Bu şekilde tüneğimize koyalım. Tüneyi de kendim yaptım. Görüyorsunuz bu şekilde. Gel babacığım. Gel, aferin babacığıma. Görüyorsunuz çok akıllı bir kuş. Erkek. Sarı ağırlıklı seviyordum. Bu da sarı olsun diye aldım. Güzel. Şimdi gelelim kuşun cinsiyeti nasıl anlaşılır. Şimdi arkadaşlar bu genel bir video olacak. Her şeyden biraz biraz. Şu gagasının üstü pembe. Pembe veya mavi ise erkek oluyor. Beyaz kahverengi olduğunda dişi oluyor. Tabi bu genelleme. Bunu üreticiler daha iyi biliyor. Ben erkek diye aldım bunu. Erkek olduğunu da söylediler. Gördüğünüz üzere çok tatlı bir dişi. Şey de dişisi erkek işte. Ağzım öyle takılmış. Bu şekilde çok tatlı bir kuş. Gel babacığım. Gel babacığım.
Gel babacığım. Aferin babacığım. Eğitimler veriyorum, konuşturacağım. Bu konuşturmak için aldım. Her gün bir saat babacığım dinletiyorum. Facebook'ta, YouTube'da videolar var. Babacığım videoları. Kuşa hep ard arda babacığım babacığım sesi dinletip taklit ettirmeye çalışıyorum. Bu arada kuşu uçuracağınız zaman evde her tarafı kapatın, dolap arkalarına düşmesin. Ben öyle yapıyorum. Şimdi gelelim kuşumuzu yatağın üstüne koymaya. Battaniyenin üstünde böyle dursun. İn babacığım. Hadi babacığım. Bir saniye. Bu şekilde koluma kondu uçup. İn babacığım. Hadi babacığım. İn babacığım. Ya kolumdan inmiyor. Bir defa alıştı arkadaşlar. Şimdi ben kamerayı nasıl şey yaptırsam şöyle siz görün. Hadi babacığım. Görüyorsunuz üstümden inmiyor. Uçuralım. Uç babacığım. Gel babacığım. Gel babacığım. Gördüğünüz üzere yani çok çabuk eğitildi. Şu an omzuma kondu. Daha kameraya kendimi göstermiyorum. Sonra ileriki videolarda gösteririm. Bu videomuz böyle olsun. Nasıl eğitiyoruz arkadaşlar, ondan bahsedeyim. Öncelikle arkadaşlar ben kuşu kafeste eğitiyorum. Hiç salmadım bir gün boyunca. Ne yaptım? Hiç salmadım. Elime kafesin dışından tek tek yem alıp verdim. Yedi. Kafesinde yem varken ama yani elimden yedi. Sonra kafese elimi soktum. Kafese elimi sokunca omzuma kondu yine. Gel bakalım. Gel babacığım. Hadi babacığım. Gel babacığım. O biraz takılsın. Gelecek mi? Gel babacığım. Gel babacığım. Böyle evde arada takılıyor. Ben size onu çekeyim. Gel babacığım. Gel babacığım. Gel babacığım. Lan. Böyle arada işte uçuyor. Geldi. Gelmedi, geldi. Bu şekilde. Ben onu çekeceğim de o kendini çektirtmiyor bana. Şu an sırtıma kondu. Ben size şöyle bitkileri göstereyim. O sırada kuştan bahsedeyim. O şu an sırtımda arkadaşlar. Elime gelecek mi? Gel babacığım. Gel babacığım. Geldi. Tamam. Arkamdayken işte ilk defa kuş besliyorum. Bu şekilde. Şimdi bahsedeyim nasıl eğittim. Tek tek işte kafesin dışından yem verdim. Şöyle daha güzel gözükecek. Tek tek yem verdim. Kuş bana alışsın, güvensin diye elimi kafese soktum. Avucuma yem döktüm. Hiç kovalamadım. Kendisi geldi. Yavru diye hiç korkması için bir sebep vermedim. Kafese ilk aldığımda koyarken korkutmadım. Bu şekilde elimde alıştırarak Yem verdim bir gün boyunca. 2 gün boyunca öyle yaptım ve 2 günün sonunda akşam dedim bunu bir salmayı deneyeyim. Saldım, odada uçtu. Daha yavru tam uçamıyor ama yani uçuyor, yani artık uçabilecek boyutta. Yani yine de güven olmaz, uçuyor çünkü bazen. Kafese geri koyarken üstten yakalamadım. Elime böyle alıp elimle beraber kafese koydum. Hiç korkutmadım ve kendisi gün geçtikçe daha da güven duymaya başladı ve daha çok bana gelmeye başladı. Her uçurduğumda elime geri geldiğinde bir tane yem verdim ağzına. Yine uçurdum. Yine elime geldi. Yine bir tane yem verdim. Bunu birkaç defa tekrarladım. Her uçurduğumda. Sonra işte alıştı. Bu şekilde çok akıllı bir kuş. Şimdi buraya koyalım. İn babacığım. Sık sık babacım diyorum, aşkım diyorum, cici kuş diyorum, alışsın diye. Gel babacım. Gel babacım. Bazen uçmaya korkuyor. Sebebi daha yavru olmasından herhalde. Gel babacım. Gel babacım. Hadi babacım. Gel babacım. Gel babacım. Gel babacım. Gel babacım. Evet arkadaşlar, şu an saatimin yanına kondu. Tam böyle atlamaya korkuyor uçarken. O yandan biraz şeyi var. Uçtukça daha çok alışacak. Şimdi elimize alalım. Bu şekilde. Dediğim gibi tek tek yem vererek alıştıracaksınız. Çok güzel alışıyor o şekilde. Kuşu hiç korkutmayın. Sizden korkması için bir gerekçe vermeyin. Yavaş yavaş o kendini sevdirdikçe sevin. Siz zorla sevmeye çalışmayın arkadaşlar. Yoksa kuş korkar. Yani kastettiğim şu. Mesela kuş şu an kendini yanaklarını sevdirmiyor. Görüyorsunuz. Ben şimdi bu kuşu zorla sevemem. Seversem bu kuş korkar ve ileriki zamanlarda daha sevmemi imkansızlaştırır. Gagasını hiç sevdirmiyordu. Dün akşam gagasını sevdirdi. Hafif hafif. Sonra kafasının üstünü, şu cere kısmının üstünü sevdirdi. Kendisi tabii. Siz zorla yaptırmayacaksınız. O izin verdikçe, tabii yanaklarına hala izin vermiyor. İzin verdikçe seveceksiniz. Zamanla o kendisi tamamen size sevdirecek. Kuşu hiç zorlamayın. O size güvensin, size arkadaşı gibi sansın yani. Korkutmayın. Korkarsa çünkü eğitemezsiniz. Ben de ilk defa eğitiyorum. Her gün videolardan işte bakıyorum. Babacık sesini dinletiyorum konuşması için. Çünkü konuşması daha hoşuma gider. En azından konuşunca daha iyi olur ve çok tatlı bu arada. Ben bunu hiç bu kadar seveceğimi düşünmüyordum. Oyuncak gibi. Yani <laughs> gel babacığım. Hadi babacığım. Hayır babacığım. Arkada su var. Banyo ediyor suda. Gel babacığım. Gel babacığım. Hadi babacığım. Yani ben normalde bu zamana kadar kuş bakamıyordum. O yüzden akvaryumla ilgileniyordum. Çünkü ailemizde hasta, ciğerlerinden hasta bir üyemiz var yani annem yani. Ona sakıncası vardı eskiden 10 yıl önce filan.
Evet. Gel babacığım. Ona zararı vardı. O bakıyordu. Bizim bir tane süslü diye bir kuşumuz vardı. Dişi. Yemyeşil bir tane. Ona bakıyordu işte. Biz onu yakalamıştık dışarıda. Çocuklar yakalamaya çalışıyordu. Bizim eve girmişti. Biz yakalamıştık. Bakmıştık. Onu eğitememiştik tabi. Yabaniydi o. Büyüktü baya. Yani büyüktüden kastettiğim yaş olarak büyüktü. Ondan ben küçükken korkuyordum işte. O yüzden kuşlara karşı bir korkum vardı bir yandan da. Bunu da atlatmış oldum. Akıllı bir kuş bu. İşte konumuza gelelim. Bakamıyordum. Ailem falan izin vermiyordu. Toz mozu çıkar diye. O yüzden akvaryumlara bakıyordum. İşte bu sefer ikna ettim. İkna edince kuşumu aldım işte direkt. Ve hiç sandığım gibi toz moz çıkmıyor. Kuşum kendini banyo ediyor. Yani kendi kendini yıkıyor. Biz yıkamıyoruz. Bir kap su koyuyoruz. Hafif derin olmayacak şekilde kendini yıkıyor. Kafesini 2 günde bir dibindeki kağıdını temizliyorum. Yemini üflüyorum her gün işte. Daha rahat yem yiyebilirsin diye suyunu değiştiriyorum. Kafes örtüsünü sirkeliyorum ve temiz tutuyorum. Temiz tuttuğum için de öyle toz moz pislik olmuyor. Buna dikkat edin. Yoksa tozu falan olur. Mesela sıçtı elim az önce. Yapacak bir şey yok. Olacak böyle. Yani her bir canlının bir şeyi oluyor. Bu şekilde kafesimize koyalım diyeceğim ama girer mi girmez şu an. O hala enerjik. Buraya böyle koyalım. Şimdi elimize alalım. Kafese nasıl koyuyorum? Şöyle hoppala bimbala. Hop böyle bir elimle beraber koydum. Tabii o kızıyor. Diyor beni niye kafesime koydun? Sonra ben bunu böyle çıkartıyorum. İndiriyorum ve kafesine koyuyorum. Bu şekilde bugünkü videomuzda bu kuşumuzla ilgili. Kuşumuzun ismine gelelim. Enteresan bir ismi olsun istedim. Anka. İsmi Anka kuşu. Yani Anka ismini vermek istedim. Enteresan olsun. Böyle sarı filan koyuyorlar. Limon koyuyorlar. Bana klasik geliyor. Ben böyle nadir bir ismi olsun istedim. Anka ismini koydum. Bu şekilde videolarımız daha çok bununla ilgili gelecek. Bir beta kaldı işte bende. Bir dahaki videomda bitkilerimle ilgili cevizim bayağı büyük boy attı. Yani bayağı boy attı. Bir anda size en son çektiğim videodaki cevizle şu anki cevizin arasında fark var. Hızlı büyüyor. Bayağı hızlı bir boy atmaya başladı bu 2-3 gün boyunca. Onun da videoları gelecek. Herkese iyi hobiler. Görüşmek üzere. Anka'nın da selamı var.